Merhaba, Someka Dünya Yoğunluk Haritası Excel şablonuna hoş geldiniz. Bu şablon, ülkeler için belirlediğiniz değerleri harita üzerinde renklendirerek grafiksel bir yoğunluk haritası oluşturur. Bu ürün üç ayrı bölümden oluşur. Yoğunluk haritası, veri tablosu ve ayarlar. Veri tablosu kısmına ülkeler için nüfus gibi değerler girebilirsiniz. Ve başlığı da gireceğiniz veriye göre kolayca değiştirebilirsiniz. Tüm verilerinizi girdikten ve haritayı renklendir butonuna tıkladıktan sonra yoğunluk haritası verilere göre otomatik olarak renklendirilir. Gördüğünüz gibi Amerika Birleşik Devletleri girdiğimiz verilere göre haritadaki rengini güncelledi. Ayarlar kısmından ise haritanın görsellerini değiştirebilirsiniz. Şimdi burada değiştirebileceğimiz tüm ayarlara bakalım. Renk paleti bölümünden beş farklı renk paleti seçebiliriz. Tek yapmanız gereken kullanmak istediğiniz renk paletinin altındaki seç tuşuna tıklayıp daha sonra da haritayı renklendire tıklamak. Renk paletlerindeki her ton değer limitlerinizi gösterir. Mesela buradaki en koyu kırmızı yüksek değerli verileri temsil eder, açık renk ise düşük değerleri temsil eder. Herhangi bir renk paleti içerisindeki renkleri ya da tonları değiştirmek isterseniz değiştirmek istediğiniz renge tıklayın ve girişe tıkladıktan sonra dolgu rengi kısmından istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Renk paletinin yanındaki tabloda ise değer limitlerinizi tanımlayabilirsiniz. Her ülkenin renk yoğunluğu burada belirlediğiniz limitlere göre değişecektir. Renk ve lejant ayarlarında ise arka plan rengini değiştirebilir ve ülke sınırı rengini seçebilirsiniz. Ve herhangi bir ülke için değer yazılmadıysa ya da yazılan veri önceden belirlenen limitlerin dışında ise o ülkenin hangi renk ile gösterileceğini buradan seçebilirsiniz. Lejant seçimi bölümünden ise harita üzerinde gözüken lejantı görünebilir olarak ayarlayabilir ya da gizleyebilirsiniz. Metin ayarları kısmından ise her ülkenin üzerinde gözüken ülke isimlerini gösterebilir ya da metinleri gösteri, yani ülke kodunun gösterilmesini seçebiliriz. Eğer ülkelerin üzerinde bir açıklama olmasını istemezseniz de metin yoku seçebiliriz.
Yarattığınız haritayı P D F olarak da görüntüleyebilirsiniz. Bunun için P D F'i dışa aktar tuşuna basmanız yeterli. Bu şekilde. Ayarlardan yapabileceğimiz değişikliklere ek olarak yoğunluk haritasındaki herhangi bir ülkeyi alıp başka bir yere taşıyabilir ve ülkelerin boyutlarını değiştirebiliriz. Ancak bunun için şablonun kilidini açmanız gerekir. Bunun için gözden geçire tıklayın ve ardından sayfa korumasını kaldıra tıklayıp şablonla beraber gelen parolayı girebilirsiniz. Şimdi istediğiniz bir ülkeyi başka yere sürükleyebilir ya da bu şekilde boyutunu değiştirebilirsiniz. Sitemiz someka nokta net'ten diğer şablonlarımızı incelemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.